Orhan Uğuroğlu, 13 Mart 2022, Yeni Çağ. Vatanımızdan kim kimi kovabilir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi Büyük Türk milletidir. Bu millet ki işgalci 7 düveli Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Başkomutanlığında vatanından temizleyerek Cumhuriyeti kurmuş, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olduğunu ilan etmiş ve şehitlerinin kanlarıyla boyadığı Türk bayrağını göndere çekmiştir. Bu devletin, bu vatanın, bu bayrağın sahibi Büyük Türk milletidir. Şerefli her Türk vatandaşı bu devleti kanının son damlasına kadar savunur. Bu vatandan büyük Türk milletinin tek bir ferdini dahi kovmak hiç kimsenin haddi değildir. Bu vatan toprağından kovulacak kişiler aranıyorsa adres bellidir. Vatan toprağı 20 Türk adası AKP iktidarı döneminde 2004 yılında bugüne kadar tek tek, hatta göz göre göre Yunanlılar tarafından işgal edildi. 12 ada Türkiye'yi tehdit etmek üzere Yunanlar tarafından silahlandırıldı. Neredesin Recep Tayyip Erdoğan? CHP'ye, İYİ Parti'ye, doktorlara yaptığın gibi Yunanlara kükresene. Vatanımızın onurlu doktorlarına giderlerse gitsinler diye meydan okuyuncaya kadar hadi işgalci Yunanları vatan toprağından kovsana. Başkomutan olarak anayasal görevin vatan toprağını düşman işgalinden korumak değil mi? Bırak doktorlarımızı, tek bir vatan evladını dahi incitemezsin. Giderlerse gitsinler diye umursamazlık edemez, meydan okuyamazsın. Canımızı emanet ettiğimiz doktorlarımıza ve sağlık personelimize analarının ak sütü gibi helal olan hak ettikleri ücretleri vermek zorundasın. Kendi cebinden mi veriyorsun ki aldıkları maaşları yüzlerine vuruyorsun? Hatta 3600 göstergeyi de devlet memurlarına vermek zorundasın. Hatta atanamayan öğretmenlere kadro vermek zorundasın. Hatta emeklilikte yaşa takılan EYT'lilerin sorunlarını da çözmek zorundasın. Hatta tüm emeklilere de hak ettikleri maaşları vermek zorundasın. Haziran 2023'e kadar seçim yok, ben iktidarımı sürdürmek istiyorum diyorsan, bak bu dediklerimi belki yarın, belki yarından da yakın yapmak zorundasın. Millet sefalete ve geçim sıkıntısına düşürsün bizi diye sana oy vermedi. Millet kişi başına düşen milli geliri adil dağıtasın diye sana oy verdi. Sen ne yaptın? Başta beşli çete olmak üzere zengini daha zengin yaptın. Büyük Türk milletine kaşıkla, Suriyeli sığınmacılara kazanla dağıttın milletten toplanan vergileri. Her ay 100 bin lira maaş alıp devletin sarayında ekmek elden su gölden gününü gün ediyorsun. Milliyetçiliği ayaklar altına alacağını söylediğini biliyoruz da bu millete olan öfkenin nedenini anlamıyoruz Erdoğan.
Büyük Türk milleti ayaklar altına alınacak değil, baş tacı edilmeye layıktır. Bu milletin onurlu her bir ferdinin ücretini az bulma hakkı da, eleştiri hakkı da vardır. Bu milletin onurlu her bir ferdinin icraatın başındaki iktidarı eleştirme hakkı da vardır. Bu milletin onurlu her bir ferdinin insanca yaşamak için gelir seviyesinin artmasını isteme hakkı da vardır. Bu milletin onurlu her bir ferdinin hizmetini beğenmediği iktidarı seçim sandığına gömme hakkı da vardır. Devletimizin en onurlu makamına oturan her siyasetçi de Türk milletinin hizmetkarı olmalıdır. Unutma ki siyasetçiler hiçbir zaman milletin tek bir ferdini dahi küçük düşüremez, rencide edemezler. Erdoğan'ın 20 yıldır milleti bölen ve ayrıştıran kini ve öfkesinin sebebi nedir? Milletin adamı denilen Erdoğan bugün zenginlerin adamı, beşli çetenin adamıdır. Milletin dertleri de zamlar da, enflasyon da, işsizlik de, geçim sıkıntısı da artık Erdoğan'ın umrunda değildir. Bu kızgınlığının, bu öfkeli söylemlerinin nedeni şudur: seçimi kaybedeceğinin farkındadır. Hak arayan doktorlara da, çiftçilere de, işçilere de, altı muhalefet partisinin iktidar alternatifi olmasına da öfkesi bundandır. Tek bir bakan, tek bir milletvekili milletin yüzüne bakamamaktadır. AKP'liler ucube rejim fiyaskosu nedeniyle kayboldular. Esnaf ve sanayicilerle sivil toplum örgütlerini gezebilen bakan da kalmadı, milletvekili de kalmadı. Özgür televizyon kanallarına çıkmaktan korkan bakanlar, yandaş televizyon kanallarına dahi ara sıra gidebilmekte, önceden verdikleri soruları yanıtlayarak milleti kandırmaya çalışmaktalar. Erdoğan'ın millete vereceği tek bir vaat, tek bir umut var mıdır? AKP'nin ampulü sönmüş, millete vaatleri bitmiş, seçmenleri umutlarını kaybetmiş, geriye ise sadece Erdoğan'ın öfkesi kalmıştır. Orhan Uğuroğlu.